İzin belgelerinizi alayım.
Onların yok abi.
Değil.
Çünkü onları almaya gittim. Köyde kalmışlardı. Mengencik'ten geliyorum abi.
Hepiniz kimliklerinizi verin. Sen de kimliğini ver. İn aşağı.
Ne abi?
Cebimde sağda. Sağda aşağıda.
Maskeni tak kardeşim.
Maskem yok abi ya.
Maskem de yok.
Almaya geldiler.
Tamam sen araçta otur. Biz de çok yakın.
Tamam.
Sinan Albayrak.
Arabanı bir durdur sesini.
Benim var da abi diğer kardeşlerimin yok.
Neden yok? Nereden geliyor?
Mengencik'ten köyden aldım.
İzin belgeleri yoksa.
Orada kalmışlar.
Tamam da sokağa çıkma yasağında niye oradaydınız? Oradan niye çıktınız? Orada kalmanız gerekiyor. O zaman ona göre. Tamam, arkadaşları aracıyla beraber diğer arkadaşları alın kimliklerini. Arabayı da şöyle çekin. Arabayı çeksin. Gerekli ceza işlemleri uygulayın arkadaşlar.
Benim maskem yok ama abi.
Ben de yok.
Nasıl?
Benim maskem yok ama.
Masken yok.
Evet.
Maskesiz niye dolaşıyorsun dışarıda?
Almaya geldim, maskem yok.
Şu arkadaşa bir tane maske verin hemen. Kimliklerini alın.
Kimliğini verdi abi.
Tamam, sağ tarafa çektirin arabayı. Ceza işlemini uygulayın. Arkadaş.
Telefon numaranı söyle Burak.
Ben sorayım abi, sen söylesene. Burak telefon numaranı söylesene. 531 709 34 54 709 34 54.
Hayırdır, sıkıntı mı var?
Ya çekmesin abi, niye çekiyor ki?
Niye çekmeyeceğiz ya? Niye çekeceğiz?
Ya ceza yaptıktan sonra niye çekiyor abi?
Çek, yazacağız tabii.
Rahatsız oluyorum belki. Özel hayatıma mı şey yapıyorsunuz ya?
Tamam git dava aç o zaman. Açabiliyorsan.
Ya yürü şuradan dayı bak. Canımı sıkma benim ya.
Açabiliyorsan aç. Enes tamam.
Tamam yürür müsün?
Çekeceğim seni de.
Adım Sinan.
Tamam çekiyorum hadi. Konuş şimdi, konuş. Şu arabaya. Konuş şimdi.
Sakin ol. Arabanızda oturun, sakin sakin oturun.
Abi çekmesin, özel hayatımı.
Bu özel hayat değil, burası kamu.
Yükleniyor bana, mahkemeye ver ya.
Özel hayatın yeri senin neresi biliyor musun? Evinin olduğu yer. Burası özel hayat değil. Bak, hayır, burası özel hayat değil.
Araba değil mi abi?
Burası kamuya açık bir alan. Burada toplum sağlığı var. Sessiz ve sakin ol. Hadi, sessiz ve sakin ol.
Sinan Albayrak, evet sakin ol. Otur otur, inme aşağıya. Ben İl Emniyet Müdür Yardımcısıyım.
Özür dilerim abi saygısızlık yaptıysam.
Sen şu an burada gerçekten ayıp ediyorsun.
Tamam özür dilerim abi.
Şimdi sokağa çıkma yasağında arkadaşlarım çıkmışlar. Tamam senin iznin olabilir, diğerlerinin yok. Bu konuyla ilgili yönetmelik belli. Gereğini yapıyoruz. Burada da gazeteci arkadaşlar mecbur çekimini yapacaklar. Niye uzatıyorsun bu kadar?
Yok abi o bana biraz şey olarak konuştu biliyor musun hani?
Sakin.
Sen bayana saldırmaya çalıştın.
Sakin.
Saldırdın mı? Ya sen saldırma gelmemişsin abi.
Sakin.
Kurban olayım.
Sakin. Sakin.
Tamam özür dilerim abi senden.
Tamam hadi.
Normalde nasıl saldırıyorsun?
Sen konuşma hadi.
Hadi tamam.